Evet arkadaşlar, hepiniz İstanbul'un Sihirbazı kanalına hoş geldiniz. Sizleri çok özledim çünkü uzun zamandan beri röportaj yapamıyordum. Ee, diğer işler malum, çok yoğunduk. Şimdi çok güzel bir çiğ köfteci dükkanındayız. Burası Komagene Çiğ Köfte. Çiğ köftenin kralı, çiğ köftenin paşası, çiğ köftenin en mükemmel hali işte burada Komagene'de. Cennet Mahallesi Komagene şubesindeyiz. Bakalım yanımızdaki arkadaşımız kimmiş bir tanıyalım.
Merhabalar, benim adım Edip Örteş. Ee, Küçükçekmece Cennet Mahallesi Komagene'de işletme sahibiyim. Ee, burayı işletiyoruz. İşlerimiz gayet güzel gidiyor.
Şöyle bir gösterir misin? Şöyle bir göster mekanımızı. Mekan gayet güzel, gördüğünüz gibi çiğ köftelerimiz harika, enfes, leziz çiğ köfteler işte burada. Ee, aslında ben de buranın müşterisiyim. Devamlı buradan yemek yiyorum. Bütün Cennet Mahallesi ve Küçükçekmece halkını biz buraya bekliyoruz. Komagene'ye gelsinler, doya doya enfes, leziz bir şekilde çiğ köftelerini yesinler. Ee, Edip Bey, şimdi e, bugünkü konumuz şu. Eğer bir oyuncu olsaydınız, bir sinema filmi, bir dizi filminde vesaire oynasaydınız, bu ne tür bir film olurdu? Ne tarz rollerde oynamak isterdiniz? Bunu öğrenebilir miyiz?
Ee, muhtemelen Türkiye'de yaşadığım için e, mafya filminde oynardım herhalde. Çünkü görebildiğimiz tek filmler mafya filmi oluyor. Muhtemelen o tarz film olurdu.
Yani e, bir mafya babası mı olmak isterdiniz yoksa mafya babasının böyle küçük çaplı bir adamı falan rolünde mi oynamak isterdiniz?
Yani gibi gibi, çocuğu gibi bir şey herhalde. Bilmiyorum.
Wow, çok iyi. Ama aksiyonu seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii tabii. Motorcu olduğum için ekstradan <laughs> devamlı.
Oo, Edip abinin süper bir motoru var arkadaşlar orada. Harika bir motoru var. Güzel. Ee, hız tutkunu kendisi seviyor, motoru da seviyor. Aman dikkatli kullanalım yine de, ne olur ne olmaz. Yerler kaygan oluyor, sıkıntı oluyor. Bazıları böyle dalıyor, çıkıyor falan, sizi kesebiliyorlar. Motorlara çok saygı duymuyorlar.
Evet maalesef Türkiye'de e, o sıkıntımız çok. Hiç saygı yok.
Evet, o zaman diyorsunuz ki aksiyon filmlerinde oynardım. Özellikle mafya tarzı filmlerde. Güzel. Şimdi size bir soru soracağım. Eğer bu soruyu bilirseniz ne olacak? İstanbul'un sihirbazı size bir hediye verecek.
Tamam.
Sorumuz çok basit. <clears throat> Şimdi örümcek adam bir gün ağ atmak istemiş ama ağını atamamış. Neden?
Çünkü elini düzgün yapamamış.
Efendim?
Elini düzgün yapamamış ondan mı?
Elini düzgün yapamamış. Biraz daha düşünün. Örümcek adam bir gün ağ atmak istemiş ama ağını atamamış. Neden?
İnternet mi yokmuş?
Çünkü ağ bağlantısı kopmuş.
Tamam, yaklaştım.
<laughs> Harikasınız.
<laughs> Evet yaklaştım.
Teşekkür ediyoruz. Buradan sevdiklerimize de bir selam gönderelim.
Abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Kanalımıza, İstanbul'un Sihirbazı'na abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.
İyi günler dilerim.
Evet efendim, İstanbul'un Sihirbazı kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Yanımızda iki tane genç yakışıklı arkadaşımız var. Önce sizi tanıyalım. İsminiz?
Mehmet Emir Gülmez.
Mehmet Emir Gülmez ve Burak.
Burak Rüzgar Çalıkoğlu. Rüzgar Çalıkoğlu.
Burak Rüzgar Çatıkoğlu.
Çalıkoğlu.
Çalıkoğlu'ymuş. Çatık değilmiş böyle. Evet tamam. Ee, Burak ve Mehmet. Şimdi e, sorumuz şu. Önce Mehmet'ten başlıyoruz. Mehmetciğim, eğer bir oyuncu olsaydın, oyuncu, tamam, ne tür rollerde oynardın?
Abi aksiyon üzerine.
Aksiyon üzerine. Yani ne tür aksiyonlar yapardın?
Vurmalı kılmalı.
Vurmalı kırmalı. Vay. Bir vurdum mu derdi indiririm diyorsun. Vay be, helal olsun. Vurmalı kırmalı. Peki bakalım Burak ne tür e, filmlerde ve rollerde oynamak istiyor? Bir de ona soralım, öğrenelim. Burak'cığım sen?
Ben komedi.
Komedi tarzı. Aa, zaten öyle bir tipi de var. Öyle bir tipi de var. Çok komik. Peki e, komedide hani e, böyle özendiğin bir oyuncu var mı? Şunun gibi.
Abi Recep İvedik.
Recep İvedik.
Hı?
Onun bir taklidini yapabilir misin şimdi bize?
Yaparım abi de şimdi.
Yap bakalım.
Rezil olmayak abi.
Ya olmazsın canım, burası serbest bir platform yani.
Am nasıl lan? Unuttum sen ya.
Evet, dene bir daha. İstersen bir kısa maskeni indir, öyle yap.
Abi maskeni miyim abi?
Hani böyle yapıyor ya bir şeyler.
<laughs> Abi vallahi olmuyor.
<laughs> Güzel güzel. Ee, başarılısınız. Peki şimdi ben size bir tane bir soru soracağım. Eğer soruyu doğru bilirseniz size İstanbul'un sihirbazı abinizden güzel bir ne gelecek? Hediye gelecek. <clears throat> Bakalım sorumuz neymiş? Bugünkü soruyu soruyorum arkadaşlar. Evet. Hangi taştan duvar olmaz? Hangi taştan duvar olmaz arkadaşlar? Evet.
Kızdan.
Taştan mı abi, neyden?
Hangi taştan duvar olmaz? Sen cevabı söyle.
Abi onun ilk ondan başla abi.
Yok yok abi ben şu an...
Biraz önce bir şey demiştin. Söyle.
Kızdan.
Kızdan mı? Hani taş gibi kızlar var. Ona istinaden böyle bir espri yaptın. Taş gibi kızlar var. O, o kızlardan duvar olmaz doğru ama başka bir cevap var. var. Hangi taştan duvar olmaz?
Abi cevabı bilmiyorum.
Bilmiyorsun. O zaman ben söylüyorum. Beşiktaş mı? <laughs> Ondan da değil. Ama ama güzel cevaplar verdi kardeşimiz. Ee, söylüyorum. Hangi taştan e, duvar olmaz?
Mermer mi abi, ne?
Mermer de değil. Böbrek taşından duvar olmaz. Böbrek taşından.
Abi sen de nasıl tanıyorsun ya?
<laughs> Evet arkadaşlarımız, e, İstanbul'un sihirbazı, bütün arkadaşlarınıza buradan bir el sallayın, selam gönderin oradan.
TikTok Hasferus takip
Abi bizim
Evet, TikTok'tan da takip edebilirsiniz.
edin.
İstanbul'un sihirbazı, süper.
Abi.
Evet arkadaşlar, İstanbul'un Sihirbazı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yanımızda çok yakışıklı bir kardeşimiz var. Önce kendisini bir tanıyalım. İsmi neymiş?
Adım Mücahit.
Mücahit Bey, nasılsınız öncelikle?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok sağ olun, bizler de iyiyiz. İstanbul'un Sihirbazı e, kanalı, YouTube kanalımız var. Bu röportajları orada yayınlıyoruz. Şimdi Mücahit Bey, sizin sorunuz şu. E, bir oyuncu olsaydınız Hangi karakterlerde oynamak isterdiniz ve hangi rollerde, hangi filmlerde oynamak isterdiniz daha çok?
Ben aksiyon filminde oynamak isterdim. Aksiyon macera daha güzel yani. Beni daha çok kendine çekiyor.
Oo. Valla çukur tarzı filmler mi mesela?
Yok, çukur değil, böyle yabancı olur.
Böyle mafyatik.
Yani şeyler.
Yabancı filmler.
<laughs> Aynen, yabancı filmler olur.
Oo güzel.
Anladın mı?
Ama yalnız e, şey, yüzünüz, simanız da çok yakışıklı olduğu için gözleriniz de böyle çakır falan.
Teşekkür ederim.
Tam böyle yabancı filmlere uygunsunuz.
Abi göz, <laughs> gözleri <laughs>
<laughs> Harikasınız gerçekten. Ee, o zaman buradan sevdiklerinize iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Hepsi kendine iyi baksın bu korona döneminde. Herkes aynen.
Korona döneminde evet, kendimize iyi bakacağız. Son bir soru soracağız Mücahit arkadaşımıza. Eğer e, soruyu bilirseniz size bir hediye vereceğiz.
Tabii. Co- şey mi? Coğrafya.
Ee, basit bir soru. Hemen soruma bakayım ben. Şurada bir soru hazırlamıştım. O, bir saniye, hemen şuradaydı sorumuz. Hmm. Kopya çekmek yok, kopya çekmek yok. Evet. Devamlı yükselen şey nedir? Bak biri oradan dolar dedi. Size söyleyin. Devamlı yükselen şey nedir? Libido, libido diyen var burada. Çek çek, onları da çek. <laughs> Demek ki gençlerin devamlı libidosu yükseliyormuş.
Neyle ilgili söyleyeyim yoksa ne anladıysam mı yani?
Evet, şimdi bu genel bir soru aslında. Ama bu devamlı yükseliyor. Öyle böyle değil. Devamlı yükseliyor.
Ama abinin daha demin dediği mantıklıydı yani, dolar.
Dolar dedi, doğru. O da devamlı yükseliyor. Ee, bir cevap da senden gelsin. Yaratıcı bir cevap bekliyorum. Bak oradan güzel bir cevap geldi. Libido dediler. Libido da devamlı yükselişe geçebiliyor.
Şu an aklıma bir şey gelmedi abi.
Ben söylüyorum o zaman.
Yani söyle abi cevabı.
Peki devamlı yükselen şey arkadaşlar yaştır, yaş. Yaşın devamlı yükselmiyor mu?
Bravo. Aynen. Bravo, tebrik ederim. Çok güzel bir soru.
Evet. <laughs> Harika. Ee, ödülümüz güzel bir ödüldü ama maalesef ki kaybettiniz ee, artık.
Sağlık olsun. Başka zaman inşallah.
Ama yine de bir ödül vereceğim ben yine arkadaşımıza. Kırmayacağım. Ee, bu arada İstanbul'un Sihirbazı kanalına abone olursanız çok memnun oluruz. Böyle güzel içeriklerimiz oluyor. Sizler de boş zamanlarınızda izlersiniz. Bu akşam beş ya da altı gibi yayınlayacağız. Şöyle sevdiklerimize de bir el sallayalım buradan. Çok teşekkürler Mücahit Bey. Evet arkadaşlar, hepiniz İstanbul'un Sihirbazı kanalına hoş geldiniz. Şimdi yine yakışıklı bir genç kardeşimiz var. Bir tanıyalım. İsmin?
Kaan Rüzgar.
Taha Rüzgar. Taha Rüzgar, eğer bir oyuncu olsaydın ne tür rollerde oynamak isterdin? Ee, hangi, ne tür filmlerde oynamak isterdin?
Bir eee, ben komedi filmlerinde oynamak isterdim. Aksiyon ya da komedi.
Hı hı. Aksiyon ya da komedi. Peki roller ne tür roller olabilirdi? Komik tarzı, hani ne tür rolleri seviyorsun daha çok?
Arkada espri yapan kişiler olur mesela. Komedi filmlerinde kişi arkadan garip garip espriler yapar. Mesela onun gibi bir rolüm olmasını isterdim.
Oo, çok iyiymiş arkadaşlar. Çok güzel. Ee, peki şimdi ben sana bir soru soracağım. Bu soruyu doğru bilirsen benden bir hediye kazanıyorsun. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi ee, şöyle soruyorum soruyu. Bir çocuk Hani birçok şeyi kırabiliyor değil mi evde? Annesi de kızıyor. Ama bir çocuk ne kırarsa annesi kızmaz, aksine çok sevinir.
Bir çocuk ne kırarsa annesi kızmaz.
Aksine çok sevinir. Bir çocuk ne kırarsa annesi kızmaz, aksine çok sevinir.
Dersini kırarsa.
Dersini kırarsa annesi sevinir mi? Bence sevinmez.
Kırık.
Söyleyeyim mi? Rekor.
Rekor kırıncı olabilir.
Evet, rekor kırarsa annesi çok sevinir, hiç üzülmez. Bu kardeşime ben hediyeyi vereceğim <laughs> arkadaşlar. Seninle de özel bir röportaj yaparız. Şöyle bir el sallayalım. El sallayalım. Teşekkürler. İstanbul'un sihirbazına el sallıyoruz.